Borun endüstriyel atıklarında altından değerli element Türk bilim adamları tarafından bulundu, altından daha değerli. Türk bilim adamları öyle bir başarı imza attı ki altından daha değerli 1000 gramı ise 72 bin dolar. Dumlupınar Üniversitesi'nden bir grup bilim adamı bor üzerine yaptıkları çalışma sonucunda dünyanın en pahalı elementlerinden olan rubidyum elementinin bu madenin atıklarının içerisindeki varlığını tespit etti. Dumlupınar Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü Başkanı ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yunus Erdoğan başkanlığındaki bir grup bilim insanı borun fabrikada işlendikten sonra ortaya çıkan endüstriyel atıklarında dünya piyasalarında altından daha değerli olan gece görüş, tıbbi görüntüleme cihazları, fiber optik telekomünikasyon ve tıp alanının kullandığı rubidyum elementinin varlığını belirledi. Erdoğan yaptığı açıklamada yıllardır bor madeni üzerine çalışmalar yaparken bu madenin atıklarının da ilgilerini çektiğini söyledi. Bor atıklarında bulunan bazı elementlerin günümüzde büyük önem kazandığını belirten Erdoğan, bor atıkları üzerinde rubidyum elementinin varlığının çalışmalarını da gerçekleştirdik. Bor atıklarındaki rubidyumla ilgili çalışmaların dünyada bir örneği bulunmamaktadır. Bu konudaki çalışmanın dünyada bir ilk olduğunu söyleyebilirim. Bor atıklarından rubidyum üretilmesi çok önemli. 1 gram rubidyum 72, 1000 gramı ise 72 bin dolar seviyelerindedir. Uluslararası veriler bunu göstermektedir diye konuştu. Sezyum elementi üzerine de çalışmalar mevcut. Bu elementin dünyada büyük öneme sahip olduğunu vurgulayan Erdoğan, bor madeninin türevlerinden olan bir ton borik asitin uluslararası fiyatı 500 ile 700 dolar arasındadır. Yani 1 kilogram borik asit 0,5 ile 0,7 dolar arasında değişiyor. 1 kilogram rubidyum ise uluslararası piyasalarda 72 bin dolar. Dolayısıyla bizim bor atıklarında lityum, rubidyum ve rubidyumun özelliklerini taşıyan sezyum konusunda çalışmalarımız vardır. Lityum ve rubidyum konusu uygulamaya gelmiş. Sezyum ile ilgili çalışmalarımız ise devam etmektedir. Yani 1 ton atıkta 1000 gram rubidyum vardır. Dolayısıyla rubidyumun bu atıklarda ne kadar zengin olduğunu tasavvur edebiliriz dedi.
100 gram rubidyum için 1321 dolar. Uluslararası bu konudaki veriler bunu göstermektedir. Yani rubidyum gece görüş cihazlarında, fiber optik telekomünikasyon sistemlerinde, radyasyon algılama sistemlerinde, tıbbi görüntüleme cihazlarında ve tıp alanlarında birçok uygulamalar bulmaktadır. Dolayısıyla bir ton borik asit 500 ile 700 dolar arasındadır. Bir ton, 1 kilo borik asit yaklaşık 0,5 ile 0,7 dolar arasındadır. <clears throat> Bir ton borik asit aynı zamanda 500-700 dolar arasında değişmektedir. Ama 1 kilogram rubidyum için %99,75 saflıkta metalik rubidyum 72 bin dolar Fiyatı uluslararası verilerde 72 bin dolar fiyat vermektedir. Dolayısıyla bizim bor atıklarında lityum, rubidyum ve rubidyumun özelliklerine benzer bir element olan sezyum üretim konusunda çalışmalarımız vardır. Dolayısıyla lityum konusu aşağı yukarı uygulamaya gelmiş. Rubidyumla ilgili çalışmalarımızın da uygulamaya aktarılıcı kanaatindeyiz. Sezyumla ilgili çalışmalarımız devam etmektedir. Rubidyum, sezyum bunlar kardeş element oldukları için bor atıklarında ortalama 1000 ppm'e yakın rubidyum bulunmaktadır. Yani 1 ton atıkta 1000 gram rubidyum vardır. Bu çok az gibi görünmekle beraber bizim altın yataklarında 20 ppm altın olduğu zaman altının işletildiğini düşünecek olursak, dolayısıyla rubidyumun ne kadar bu atıklarda zengin olduğunu tasavvur edebiliriz.